Ayşen Gruda, tiyatro ve sinema oyuncusu. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz kırk dört yılında İstanbul Yeşilköy'de dünyaya gelmiş. Türk sinemasında Domates Güzeli lakabıyla tanınan Gruda, birçok Yeşilçam filminde Şener Şen, Adile Naşit, Kemal Sunal, İlyas Salman gibi oyuncularla başrolde yer aldı. Ablası Ayten Erman ve kardeşi Ayben Erman da oyunculuk yapmışlardır. İstanbul'da bulunan bir hastanede pankreas kanseri tedavisi gören Türk sinemasının Domates Güzeli lakaplı oyuncusu Ayşen Gruda, bu hastalığa bağlı olarak solunum yetmezliği sonucu yirmi üç Ocak iki bin on dokuzda yetmiş dört yaşında hayata gözlerini yumdu.